Bildiğiniz üzere bayağı bir süredir sırf Star Wars'la ilgili video çekmiyordum. Takip edenlerin çoğunun Star Wars videolarımdan gelen Star Wars kitlesi olduğunu da düşünürsek sinirlerim küfürü basacaklardı vallahi en sonunda. Ama ne yalan söyleyeyim, Andor falan hiç ilgimi çekmiyordu yani. Diziden bahsedecek olursak Tales of the Jedi aşağı yukarı on beş dakikalık bölümlerden oluşan ilk beş bölümünde ilk ve ikinci film arasındaki zaman dilimini, altıncı bölümünde ise üçüncü filmin hemen sonrasında geçen zaman dilimini anlatan odak noktasının Ahsoka ve Dooku olduğu ufak bir animasyon dizisi. Ben diziyi bayağı beğendim. Valla keşke biraz daha uzun olsaymış ama. İnsanın tadı damağında kalıyor gerçekten. Hele de iyi bir Star Wars içeriği bulmanın zor olduğu şu günlerde yani. Dizinin konusu genel olarak Jedi Birliği'nin zamanla nasıl yozlaştığı, politikacıların koyduğu kurallara bağlı kalmaları yüzünden yardıma ihtiyacı olan insanlar artık yardım edemediklerini ve de bunun sonucunda nasıl güçten düşmeye başladıklarını anlatıyor. Bunun en güzel örneği olarak Dooku'nun insanlara yardım edebilmek için, evet yardım edebilmek için karanlık tarafı kullanması ve de Ahsoka'nın Jedi Tapınağı'nda aldığı dandik eğitim diyebiliriz. Jedi Birliği artık o kadar çok yoldan çıkmış ki verdiği eğitim gerçek bir savaş alanında hiçbir işe yaramıyor. Hatta politikacılar yüzünden insanlara yardım bile edemiyorlar zaten. Dooku'nun gençliğini Anakin'e çok benzettim bu arada. İkisinin de zamanla Jedi Birliği'ne olan güveni sarsılıyor. İkisi de bunun sonucunda karanlık tarafı kullanmaktan çekinmiyor. Ve ikisi de aslında iyi niyetli olmalarına rağmen Palpatine tarafından manipüle ediliyor. Diziyi izlerken Anakin hocası Obi-Wan değil de Dooku olsaymış nasıl olurmuş diye düşünmeden edemedim gerçekten. İkisinin de karakteristik yapısı gerçekten birbirine çok benziyor yani. Belki de bu yüzden Clone Wars'ta Dooku hep Anakin'in üzerine oynuyordu. Anakin de kendisini görüyordu çünkü. Dizide daha önceki Star Wars filmlerinde bazı göndermeler var. Onları ve sevdiği karakterleri görünce insan tebessüm ediyor haliyle. Ayrıca dizinin görselliği de muazzam bu arada. Yani herhangi bir yerde durdur, anı çek ve duvar kağıdı olarak kullan. O derece. Son kısımdaki Ahsoka'nın Inquisitor'la olan mücadelesine de gerçekçi yaklaşmışlar. Tıpkı Rebels'taki Obi-Wan'la Maul arasında olan mücadele gibi yani. Hemen iki üç kılıç hareketinde bitti iş. Hani biraz daha dövüşselerdi iyi olmaz mıydı? Yani olabilirdi ama bu da gerçekçilik katıyor işe. Daha sonraları Ahsoka o öldürdüğü Inquisitor'ın Kyber kristalini alıp kullanıyor bu arada. Buranın da böyle bir önemi var yani. Kristalin rengini nasıl kırmızıdan beyaza çevirdiğini Ahsoka kitabında anlatıyorlar ama keşke dizide de gösterselermiş yani. Bu konu hakkında yaptığım videoyu da izleyebilirsiniz bu arada hemen. Son söz olarak kısa ama güzel bir mini seri olmuş diyebilirim yani. Tek hayal kırıklığı biraz fazla kısa olması. Evet, her neyse. Başka videoda daha görüşmek üzere. Hadi hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın.